Herkese merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün Schwangau'dayız. Füssen'den çıktık bisikletimizle. Schwangau'ya geldik. Schwangau'ya bağlı Mitteldorf köyündeyiz. Burayı bir gezeceğiz. Bakalım neler var neler yok göreceğiz. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Mitteldorf'ta Fussen veya Schwangau gibi güzel bir yerleşim yerine sahip. Ancak şöyle bir avantajı var. Fussen ve Schwangau gibi çok fazla bir trafik akışı yok. Genelde insanlar burada bisiklet kullanmayı ve bisikletle bir yerden bir yere gitmeyi tercih ediyorlar. Çünkü zaten küçük bir yer ve araçla çok kullanım çok olmuyor. Genelde araçları kullanan kişiler turistler veya çevre semtlerden veya çevre şehirlerden gelen kişiler araçlarıyla buraya geliyorlar. Park yerlerine park ediyorlar. Ancak şehir içinde çok fazla değil. Bisiklet kullanmak daha avantajlı geliyor insanlara. Arkadaşlar Mitteldorf evet küçük bir yerleşim yerine sahip ancak yani yaklaşık nüfusu kendi yerli nüfusu 1500-2000 civarında, ancak bu turistik zamanda yaz döneminde iki katına kadar çıkabiliyor ve bu Mitteldorf için bulunmaz bir nimet. Ve bu küçük güzel yerin yerel halkı genelde turistleri yaz döneminde kendi özel kıyafetiyle, yerel kıyafetiyle karşılamayı ve ağırlamayı tercih ediyorlar. Bu da gerçekten inanılmaz vazgeçilmezlerden bir tanesi.
Evet arkadaşlar, geldik bir videonun daha sonuna. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer ki videoyu beğenirseniz, izleyip daha çok beğenirseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın ve abone de olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.